İstanbul Devlet Senfoni Orkestrası yazar Sait Faik Abasıyanık'ın anısına Atatürk Kültür Merkezi'nde bir konser düzenledi.
Yusuf Güler Aköz'ün yönettiği konserde Turgay Erdener'in Sait Faik'in dört öyküsüne atfen bestelediği parçalar çalındı. Semaver, Sarnıç, Ermeni Balıkçı ile Topal Martı ve Öyle Bir Hikaye adlı parçalar kontrabas ve diğer enstrümanlarla seslendirildi. Besteci Turgay Erdener, Sait Faik'in kendisine her zaman esin kaynağı olduğunu söyleyerek, öykülerdeki atmosferin az da olsa müziğin atmosferine uyduğunu, yer yer öykülerdeki kişilerin ve olayların enstrümanlarla yaşatılmaya çalışıldığını söyledi. Melih Balçın kontrabasıyla solist olarak katıldığı konserde ayrıca Sergey Rahmaninov'un Do minör piyano konçertosu, son bölümde de Ravel'in Bolero'su seslendirildi.